on dokuz Nisan iki bin yirmi güzel başkentimden herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Dumanlı dişimin uçumlarına devam ediyoruz ama hayvanı çıkartırken yerden parlattık. O anda telefona düğmeye basmayı geç kaldık, işin gerçeğini söyleyeyim. Şu anda havada ısıtmayı bekliyoruz. Altına kuş atacağız. Hadi hayırlısı. Bugünkü uçumu da Mehmet Özkan Kılıç kardeşimize geliyor. Yani lakabı Çekiç. İşin gerçeğini söyleyeyim. Ona bugünkü uçumunu armağan ediyoruz. Hayvan da şu anda da havada. Bekleyeceğiz bakalım. Hadi hayırlısı. Mehmet'im bu sana armağanım. Canını yerim. Yapıştır. Kaldır. Mehmet'im bu sana armağanım. Aferin. Aferin. Canını yerim. Aferin kızım. Canını yerim. Aferin kızım. Aferin kızım.